Evet merhaba, güzel bir grafik sorusuyla karşınızdayım. Bakalım ne demiş soruda. Bir okulun dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarındaki kız ve erkek öğrencilerin cinsiyetlerine göre dağılımı birinci grafikte, sınıflara göre dağılım ise ikinci grafikte verilmiştir demiş. Diyor ki bu okulda dokuzuncu sınıf öğrencilerin yüzde ellisi, onuncu ve on birinci sınıf öğrencilerin yüzde kırkı kız öğrencidir demiş. Şimdi bu tarz sorularda öncelikle ilk baş eksik olan dairenin derecesini bulalım. Şimdi seksen, yüz, yüz seksen, doksanda iki yüz yetmiş, üç yüz altmış derece tamamı. üç yüz altmıştan iki yüz yetmiş çıkarsa ne kalır arkadaşlar? Buraya doksan kalır değil mi? Burası doksan derece yazdım. Sol tarafa geldik. yüz altmış derecesi kız ise üç yüz altmıştan yüz altmış çıkarsa ne kalır? iki yüz kalır. Yani iki yüz derecesi nedir? Erkek. Buraya da iki yüz derece yazdım. Şimdi burada bu tarz sorularda, grafik sorularında, daire grafiği sorularında sen dereceleri direkt bilinmeyen olarak yazabilirsin. Tamamı üç yüz altmış derece olduğu için tamamına üç yüz altmış x diyebilirsin. E tamamı üç yüz altmış x ise sen bunları dağıtabilirsin. Burası doksan derece olduğu için doksan x, burası yüz derece olduğu için yüz x, burası seksen derece olduğu için seksen x, burası doksan derece olduğu için doksan x değil mi? Şimdi toplam öğrenci sayısı üç yüz altmış x sağ taraf için geçerliyse sol taraf için de geçerli. Çünkü aynı öğrencilerden bahsediyorsun sen. Sol tarafın toplamı da üç yüz altmış x olacak. Yani yüz altmış x kız var. iki yüz x neyimiz var arkadaşlar? Erkeğimiz. Mükemmel. Diyor ki dokuzuncu sınıf öğrencilerin yüzde ellisi neymiş? Kızmış. yüz x'in yüzde ellisi yani yarısı ne yapar? elli x yapar. Yani elli x kız var. Nerede? dokuzuncu sınıflar. Tamam mı? Çok basit mantık. Bak tek tek yazıyorum. Devam ediyorum. Şimdi onuncu ve on birinci sınıfların yüzde kırkı kız öğrenci. yüzde kırk ne demek? onda dört demek. onuncu sınıfların toplam öğrenci sayısı doksan x. doksan x'in yüzde kırkı kızdır. doksan x'i yüzde kırkını bulmak için ona böl dört ile çarp. ona böldüm dokuz x, dört ile çarptım otuz altı x. otuz altı x kız geldi. Bu nerede? Bu onuncu sınıfta değil mi? Harika. Devam ediyorum. on birinci sınıfların da yüzde kırkı demek. on birinci sınıflar nerede? on birinci sınıflar seksen x değil mi? seksen x'in yine yüzde kırkı nedir? Kızdır. seksen x'in yüzde kırkı yani onda dördü lazım. seksen x'i ona böldüm. sekiz x dört ile çarptım otuz iki x. otuz iki x ne geldi? Kız geldi. Tamam. Bu nerede? on birinci sınıf. Okey. Toplam kaç kız oldu burada? Toplam elli, otuz altı daha seksen altı. otuz iki daha kaç yapar? yüz on sekiz mi yapar? yüz on sekiz x kız oldu değil mi burada? Toplam yüz altmış x kızdan yüz on sekiz x kızı çıkartırsam kırk iki x kız kalır. Bu neredeki kızlardır? Bak dokuz, on, on bir burada. Bu kırk iki kız on ikinci sınıftaki kızlardır değil mi? on ikinci sınıftaki kızlar. Okey. Arkadaşlar kırk iki x on ikinci sınıf kız var. Kızların erkeğe oranı sorulmuş. Kızları ne yapacaksın kırk iki x'i? Erkeğe böleceksin. Bakın on ikinci sınıf doksan x öğrenci var. kırk iki x'i kız ise geriye kalanlar erkek. doksan x'ten kırk iki x'i çıkardım. kırk sekiz x geldi. kırk sekiz x neyimiz var? Erkeğimiz var. Kızın erkeğe oranı sorulmuş. Bunları ne yaparsın? Bunları sadeleştirirsin. Bunlar altı ile sadeleşir. altıya böldüm yedi, altıya böldüm sekiz. Zaten x'ler sadeleştirecek. Cevap ne oldu? yedi bölü sekiz geldi. Bu tarz sorular devam edecek. Beğenmeyi, kaydetmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.